Neden eşlerimize yatakta asla hayır dememeliyiz?
<laughs> Sizi ne zaman yatak istiyorsa hayır demek yasak. Öpücük almak istiyorsa hayır demek yasak. Her zaman gece yarısı bile uyandırılsanız kocaya hayır demek yasak. Çocuklar, elli sene evli kaldım. elli sene boyunca flört ettim kocamla. Bitkin, bakımsız, kokan, katiyetle hayır çocuklar. Anlıyorsun ki eyvah gidiyor bizim koca diye. Mikrobik vaziyette kadın dolu etraf. Yemin ederim kokuyu senden evvel onlar anlıyor. Adamlara yanaşıyor. Seviyorsanız kocanızı, mutlu olmamanız için hiçbir sebep yok. Evet, ben Selin Karacehennem, evlilik, ilişki terapisti, çocuk psikolojisi tahsil etmiş ve de yaşam koçu. Onun için benim biliyorsunuz yüzlerce YouTube'um var. Şimdi yeni sezonu bambaşka şartlarda yapıyoruz. Bu kitabım da yeni. Bu seneyi yeniliklerle açıyoruz. Bu kitap da her yerde satılıyor veya satılmaya başlıyor diyelim. Ondan sonra da olmadı benim sekreterimden istiyorsunuz. Numaralarım, her şey var. Şimdi bugün ne konuşalım? Bir onu konuşalım bakalım.
Hocam, neden eşlerimize yatakta asla hayır dememeliyiz?
O kimin lafıymış?
Sizin lafınızmış.
<laughs> Evet. Ay Selin Hanım, bunları hiç kabahat bulmuyorsunuz. Hep biz mi bulacağız? Biz hayır deyince tükaka, o hayır derse bilmem ne. Kardeşim, evliliği götüren kadın. İster yiyin ister yemeyin. Çocuğu o zaman ben de diyeyim, niye ben yapıyormuşum çocuğu ya? Sen yapsana birazcık da. Bunun yolu bu. Şekli bu. Adamları iyi tutacaksınız. Bumerang gibi nasıl itiyorsanız, atıyorsanız aynı şekilde geri döner. Bakmazsan hep söylüyorum, bağ olmaz, dağ olur. Ve sırada mikrobik vaziyette kadın dolu etraf. Yemin ederim kokuyu senden evvel onlar anlıyor. Adamlara yanaşıyor. Zaten bir erkek böyle hafif hafif birilerine bakmaya başladığı zaman anlıyorsun ki eyvah gidiyor bizim koca diye. Onun dediğini yapacaksınız. Şekerim, canım diyeceksiniz. Sevgilim diyeceksiniz. İltifatlar edeceksiniz. Ama bu arada düzeltmeniz de lazım. Nereden düzelteceksiniz? Kitabımı okuduğunuzda göreceksiniz. Arka planda böyle iki üç adım arkadan geleceksiniz. Siz zaten öndesiniz. Ama bunu erkeğe göstermeyeceksiniz. O hep zannedecek ki onun dediği oluyor. Hep o kral, bizler onun işte geyşaları falan sanıyorlar. Bırak öyle sansın. Kocanız gelmeden evvel mutlaka evde giyilecek çok güzel şeyler giyeceksiniz. Sabah kalktınız. Ondan anlatalım birazcık. Ne yapıyoruz sabahleyin kalktığımızda? Kocadan evvel kalkıyoruz. Sorry, beş dakika on dakika. Gidiyorsun hemencecik, o saçlar hemen düzeliyor. Senden ev, adam daha evvel görmesin diye derhal bakıyorsun. Ondan sonra dudağını, rujunu sürüyorsun. Al buradan azıcık buralara. Benim yaptığım gibi gözünün kirpiklerin sarıysa altını bir tane, öyle çok fazla kaş yap bilmem şey çek, onlardan bahsetmiyorum. En hafif, en size böyle hafif renk verecek kadar. Öyle bitkin, bakımsız, kokan, katiyetle hayır çocuklar. Sevgiliniz geliyor, o sevgiliden ben dayak yiyorum, bana küfrediyor. Ondan sonra sevgili diyorsunuz Selin Hanım diye diyebilirsiniz. Yememenin yolları var çocuklar. Karşınızdaki manyak, kontak, akıl hastası, ruh hastası değilse ve de seviyorsanız kocanızı, mutlu olmamanız için hiçbir sebep yok. İkiniz de beraber çalışacaksınız birbirinize. Sen yaptın, sen niçin yapmadın, bana niye yardım etmedin? Adam işten mesela eve geliyor, sana anlatacak dertlerini. İşte sen yapmışsındır bak tabii. Onun için müdürün görüyor bunları da bak sana böyle yapıyor. Ben sana demedim mi? Devam et canım, devam et. Öbür taraftan kocana gözünü dikmiş olan ne diyor? Ah kardeşim yani. Kardeşim de demiyorlar. Abi yani Ahmet Bey neyse. Çok haksızlık yapıyorlar size. Sizin gibi zeki, akıllı, hoş bir insana nasıl yapılır bu? Anlıyor musunuz aradaki farkı? Yani o kocayla kahve içmek, sabahın köründe hafif bakımlı kalkmak, kocaya çirkin taraflarınızı göstermemek. E koca ne olacak? Benim karşımda teriyle, kokusuyla dişini yıkamaz, bilmem ne yapmaz. Onları yavaş yavaş öğreteceksiniz ablası. Böyle yavaş yavaş. Aa diyorsunuz mesela, nasıl olur da ben ondan sonra çocuğum gibi terbiye ettiğim adamı koca göre, göremem ki. Koca budur ya. Koca çocuk, evdeki üçüncü, ikinci çocuğunuz, oğlunuz. Onu da öyle kabul edeceksiniz. Ama sizi mutlu eden bir kişilik var karşınızda. Onu övdükçe öyle kabarmayacak. Veya çok güzel giyineceksiniz, süsleneceksiniz filan. Kapıyı açıyorsunuz. Bazı erkekler diyor ki, hayrola nereye, düğüne filan mı gidiyoruz? Niye yaptın? Onu da erkeklere söylüyorum. Kat'i kesin karınıza iltifat edeceksiniz, güzel konuşacaksınız. Onunla canım, şekerim, sultanım böyle güzel konuşarak. O da size aynı şekilde. Biz bir şey seyrederken biriniz dağda biriniz bağda değil, yan yana El ele. İki sevgili gibi evin içinde. Tabii bu arada çocukların önünde porno yapmak yok. Yani ona kat'i kesin. <laughs> Coşup da <laughs> onların da erkenden uyanmasına sebep olmayın. Çıplak gezmek yasak. Erkeklere söylüyorum, don gömlek yok. Bir sürü insan diyeceksiniz ki ay vallahi nereden geliyor aklınıza? Bana ne diyor kadın biliyor musunuz, gelen kadın? Ay diyor leş gibi evin içinde diyor, atlet fanile donla geziyor. Her yerini görüyorum. Pis pis kokuyor. Bu lafları da almamak için önden bunları eğer flört ediyorsanız yavaş yavaş o sıralarda başlayın. Ama sonraki zamanlarda hep gördüğünüz bir filmi anlatırken başkasının ağzından söyleyin, böyle diyormuş. Ne yapayım ben, film söylüyor <laughs> dersiniz. Bu şekilde bu şekilde kulağına kar suyu kaçıracaksınız. Bazı erkekler bir süre sonra çakıyor tabii. Hemen diyor ki ha, gene beni başladın idare etmeye. Çocuklar, elli sene evli kaldım. elli sene boyunca flört ettim kocamla. Annem diyordu ki tabii böyle bu kadar iyi, hoş bir adam olursa, seven bir erkek olursa tabii idare edersin. Hiç unutmuyorum, Amerika'da yaşarken bir kardeşimle beraber biz bir şey bir şekilde Hawaii'ye gidelim dedik. Üç günlüğüne hepsi. E, eşim çalışıyordu, annem de oradaydı. Çocuklar da aynı zamanda babysitter de var. Ben bir geldim üç gün sonra, annem ertesi gün Türkiye'ye gitti. Niye gidiyorsun ya, ne güzel yeni gel. Ben senin kocanı çekemem. Ay ne yaptı sana? <laughs> Dövdü mü, sövdü mü? Hayır. Anladınız mı çocuklar? Kadının elinde erkek huy da değiştirebiliyor. Çocuğunuz gibi dediklerinizi yapıyor, sizi örnek alıyor ama her zaman ona senin gibi koca o, ne kadar şanslıyım, bana piyangodan mı çıktın, ne kadar şekersin, şöylesin ama yutturmak yok, yalan söylemek yok. Bakacaksınız, güzel taraflarını görüp söyleyeceksiniz. Ay söylersem o bana söylemiyor, niye ben söyleyeyim? Sen söyle, o da sana söyleyecektir. Söylemiyorsa kendine güven ya, o söylemeyi versin. Ben nasıl güzelim, ben nasıl akıllıyım, böyle diyeceksiniz kendinize. Kendinizden emin olacaksınız. Öyle kocanızın yanında kahkahalar, işveler, cilveler yalnız kocaya. Tamam mı? Sakın etrafa değil. Adamı kıskandırmaya falan kalkmayın. Çok kötü olarak geri döner bunlar. Bunlar hiç yaramaz. Ee, evet, yine şeye dönelim, suale. Sizi ne zaman yatak istiyorsa hayır demek yasak. Öpücük almak istiyorsa hayır demek yasak. Her zaman gece yarısı bile uyandırılsanız kocaya hayır demek yasak. Bak onları yapın, bir süre sonra size nasıl gelecek? İstemeseniz de bir sürü kadın dinliyorum. Ben diyor o sırada diyor yarın ne yemek yapacağımı düşünüyorum diyor. Oh maşallah <laughs> diyorum içimden.
Adam bunu hissetmiyor mu? Ediyor. E içimden gelmiyor Selin Hanım, akşamleyin bana bağırmış sabahleyin diye veya sabah bağırmış niye akşam yapayım? Kadınlık vazifenizi yapacaksınız. Yarın öbür gün avukatlarınız daha iyi bilir. Ayrılmaya kalksanız dese ki kocan karılık vazifesini yapmadı ya da siz deseniz ki kocanız için kocalık vazifesini yapmadı. Bir de ihanet, bunlar da hemen ayrılıyorlar. Ayır, ayırıyorlar yani. Gidin avukatlarınıza sorun. Yani ben bu o kadar çok dinledim ki avukat değilim ama bunun böyle olduğunu biliyorum. Onun için size söylüyorum. Hiç bu durumlara girmeyin. Sevgi dolu, şefkat dolu, ilgi dolu, her şeyle alakadar olun. Yüz kere de tekrarlasa aynı şeyle, alakayla gözlerinin içine bakarak dinleyin. Yani diyorsunuz biz vitrinde mi yaşayacağız hep böyle gösteri üzerine? Onları kendinize adapte etmeye çalışın. Huylarınızdan biri olsun, güzel huylu hanım olun. Hem güzel olun hem bakımlı olun. Bugünlük de bu kadar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Öpeyim mi? Hadi bir öpeyim.